Alemlerin nuru Kur'an'dır. Hiçbir kitap değil. Alemlerin nuru Kur'an'dır ve mümin Kur'an'ı okumalıdır, Kur'an'ı yaşamalıdır, Kur'an'ı anlamalıdır. Kur'an'ı anlamamamız için, Kur'an'ı anlayıştan uzak durmamız için çaba sarf eden sohbet ehli insanlar var. Müslüman Türk Kur'an'ı anlayamaz kelimesi öylesine sığ, öylesine basit bir anlayış ve düşüncedir ki. Çünkü Kur'an Arapça inzal olmuştur. Mümin Kur'an'ı okur, sevap kazanır. Ancak Arapça olan Kur'an'ı mümin mealinden okuyarak Allah'ın Kur'an'ında ne açıkladığını öğrenir. Allah ne anlatmak istiyor bunu öğrenir. Kardeşlerim, kendimizi kandırmayalım, din adına kandırmayalım en azından. Sahabe-i güzin efendilerimizin birçoğu okur yazar değillerdi. Eğer okur yazar olsaydılar zaten e, Bedir Savaşı'nda esir alınan kişilere eğitim ve okuma yazma öğret öğretimi karşılığında onların hürriyeti verilmezdi. Dolayısıyla sahabe okur yazar olmadığı halde ve Kur'an'da bir kitap olarak elde olmadığı halde Allah'ın peygamberini dinliyor, anlıyor ve yaşıyorlar.